Hoş geldin Kemal.
Selam.
Sonunda geldi abi.
Hoş geldin. Merhaba. Hoş geldin Kemal. Merhaba.
Merhaba Kemal.
Merhaba Kemal. Merhaba.
Öldü. Al bunu.
Melek.
Ha? Kemal, sen misin?
Benim Melek abla.
Ah, kurban olurum sana. Kara yaz, kara pusta ablan civanım. Bu pencerecikten hep dönüşünü bekledim.
Geldim işte Meleğim. Çılgın kadın. Hasretin yaktı beni.
<laughs> Bak utanmaza. Gelir gelmez başladı gene.
Oğlum, yavrum, Kemal'im. Ah. Canım, canım oğlum.
<laughs> Anacığım benim.
<laughs>
Anacığım.
Canım evladım benim. Terlemişsindir, çıkar ceketini.
Babam nasıl?
Kırgın ama haklı. Sen de çok geç kaldın. Karnın acıkmıştır, yemek hazırlayayım.
Ya Ömer?
Seni çok özledi. Ha, bir de misafirimiz var. Gönül öğretmen, kaymakam verdi yanımıza. Yardımcı olalım dedik.
Hı, iyi etmişsiniz.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Benim nevale hazır mı?
Hazır hazır. Oğlun geldi Hasan ağam, gözün aydın. Kızma be ağam, sen ne işini de öğrenip geldi bak. Hadi uzatma artık. Ha.
Hadi eyvallah.
Güle güle. Yolları genişletiyorlar, çoğaldı bunlar.
Anne, abim nerede?
Odasında yavrum, koş.
Abi?
Vay, vay koçum benim, <laughs> aslanım benim.
Abi.
Okul nasıl?
Bu yıl bitiyor.
Seneye üniversite. Okutacağım seni.
Okuyacağım abi.
Yahu kocaman adam olmuş bu be.
Hmm.
Ölmüş bu kırlangıç abi.
Fırtına vurmuş. Kırlangıç fırtınasına yakalanmış. Sığınacak yeri olmayanlar hiç gelemezler bu fırtınaya. Kimi ölür, kimi sakat kalır.
Yazık.
Artık uçamayacaklarsa ölmeleri daha iyi.
Bunun gibi. Bu da ölmüş.
Göm onu.
Ben Gönül.
Ben de Kemal Yaman.
Memnun oldum.
Bu ne sevgi ah, bu ne ıstırap, zavallı.
Eda.
Buyur Hasan Efendi.
Hoş geldin.
Sağ olun baba.